Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir parkur ninja oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ve gelsene mal. Mal hadi ölsene ölsene ölsene. Ana ana. Tamam. Gidelim. Şu adam gel abi, gel abi, kapışın, kapışırız. Gel abi kapışalım. Gel abi kapışalım. Hadi gel abi. Ne oldu? Bebek. Abi arkadaşlar bunun, bu bebek aynı. Saldırsana lan. Gelsene lan. Hadi lan yiyorsa gel. Bebek. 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 Ölsene sen de be. Üf. Neredesiniz lan? Ne oldu lan? Hadi lan. Yiyorsa gel. Gel lan kapışalım. Baba. Lan. Ananın avradını. Ananın avradını. Hmm. Gelsene lan. Gelsene lan. Kaç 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 kaç. Nerede lan bu? Lan onunu. Ya. Ya nıp nıp. Bak bana vurma vurma ya. Üf. Benden daha iyi. Düşüyorum. Sanki düşüyorum ama. Klonumu öldürdüm. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan çık. Ve adamı <laughs> çık şuraya. Adam nerede? Abi nerede? Ha. Ee, kaç. Kaç.
Ya arkadaşlar olmadı. Olmadı arkadaşlar, öldük. Şimdi devam edelim. Neredesin abi? Abi kapışırız, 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 kapışırız. Öl lan, geber lan. Öldürdüm. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla. Buradan kaç, kaç, kaç. Zıpla. Burada kal böyle. Zıpla. Zıpla. Hadi lan buna. Can kanyon açıldı. Tamam. Arkadaşlar çok iyi bir şey yapacağım. Yine şuraya geç geç geç. Hadi. Zıpla.
E koy işte.
Anam.
Buz var dedi sana. Ha?
Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Buradan gidiliyor herhalde araba. Buradan koş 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 koş. Koş. Yok. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Burada adam vardı. Daha önce yok.
Ya bunlar çeşmeden içiyorlar değil mi?
Ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi devam edelim. Bir iki saniye su içtim de.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hala yapmaya çalışıyoruz ama arkadaşlar koş. Alsın şu tırman tırman. Şuraya geç. Gelsene lan. Gel. Korkak bebek. Neredesin? Havada zıpla. Zıplamadı ya. Arkadaşlar zıplamadı. Neden zıplamadı? Şuraya çık. Arkadaşlar bir de bunu denemeyi unutmayın. Benim yaptığım. Arkadaşlar görünmek istemiyorsanız kimseye. Arkadaşlar şöyle. Gelin arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şuraya geçin. Hep zıplamaya basın. Böyle böyle bakın. Arkadaşlar böyle çıkabilirsin. İsterseniz iki defa, isterseniz bir defa. Ama ben bir defa yapıyorum arkadaşlar. Böyle böyle saklanabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan şöyle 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 çıktık. Alın şunu. Peki. Hadi. Heh. Arkadaşlar. Mo. Köpek köpek köpek. Ya. Arkadaşlar. Şuraya yap. Aynen böyle zıpla. Seni öldürmeyeceğim. Ya arkadaşlar. Öldürdü ya. Senin gebe seni geberteceğim. Dur lan. Kaç kere öldürmüşüm adam ben? Kill beş. İkinci kill beş. Yine kaybettim.